Karşıda şu an tek sıkıntıya düşürecek bizi Garen. Önünden ben gidiyorum cengaver. Hadi son bir. Evet güzel. Güzel başladık. Bizim jungle'a kill gitmesi çok güzel oldu. Ne oldu lan? Korkuttun beni.
Zombiler koşuyor üstüme.
Ha?
Zombiler koşuyor üstüme.
Ha şey Call of Duty'ye mi girdin?
He. Ulan.
Şu an bilgisayarına çok yer kalmadığı için indiremedim onu ya. Neydi peki? Hangi modda?
E işte. Zombi modu.
Ya sana özel mi? Ya paralı özel mi yoksa beleş mi? Onu sormaya çalışıyorum aslında.
Bilmiyorum.
Sıçrası gitti. Çok güzel. Thresh yanlışlıkla bir kere yakalarsam var ya. Şov yaparız orada. Al onu. Ah güzel deneme de. O yüzden hızlı vurdum oraya. Diyorum niye base atıyor? on iki. Versin sen. Hadi be. Bence kör bir Q atılabilir oraya diyecektim. Adam bizden erken davrandı. Okey. İlk vuruşunu aldık. Şu an oynamamız lazım.
Hoş geldiniz.
Aha hoş geldin. Teşekkür ederim. Burada.
Amına koyayım, bunlar nasıl zombi lan? Aa!
Olay ne?
Ölünce zombi oluyormuşsun.
<laughs>
Paraşüt açılmıyor. Şimdi siktim sizi, gelin lan buraya. <clears throat> Ana. Bunlar bizden değil lan. Uhuhu.
Hayırdır la? Selam dostum. Hadi bir tane daha Thresh. Çok güzelsin. <laughs> Güzeldi. Al burayı. Seri etmemiz lazım ama.
Aha. Adam beni de yendi lan.
Tamam, gelmiyor. Devam. Burayı bayağı güzel aldık. Yoğumulu mu? Öyle bir şey mi yapıyorlarmış? Vallahi benim standart bir build'im var kardeşim ta. Tahsildar ebedi devam. Yoğumulu moğumulu hiç yapmam. Gereksiz ya. Ekstra sana bir şey katmıyor ki. Ee, bence yakalaman lazım şurayı. Tamam, geri gel. Bak E yok bende. Ulan gene mi ya? Ne çabuk senin sıçran geldi bebeğim. Ya ben şöyle söyleyeyim ta. Ee, Samira'nın bence en kuvvetli build'i bu. Tahsildarlı olan. Ekstra bir build'i şeyi yok. Ben kendi açımdan söylüyorum. Damage olarak. Ya, tank build'i var mesela bir tane ekstradan. O da yapılması bence gerekmiyor. Yani çok çok nadir pozisyonlarda yapılır o. Ya en fazla ultide vuran o. Öyle söyleyeyim. Eskiden Draktharr gene bir nebze yakındı ebediye. Ben gene o, o zamanlar bile çıkmıyordum ben. Ama bence en güçlüsü şu an bu.
Oynayabiliriz ya buraya. Gel abi oynarız buraya.
Yes.
Teşekkür ederim. Tamam bu kadar. Anlık hasar güzel. Girersek ama alırız onu. Ya oğlum niye erken atmıyorsun şunu? Pyke olursa altı yanarız ama. Ama sen beni kesemezsin Pyke bu arada. Hadi. One hit, one hit, one hit. Ah. Hüseyin, ee, West'teyim kardeşim ben. Ezreal ile şey gitmedi. Asist gitmedi. O güzel oldu. Vallahi şu an geçişler kapalı galiba Hüseyin. Öyle söyleyeyim ben sana. Ben sana tavsiyem git sıfırdan bir hesap aç. Geçirmekle hiç uğraşma. Tarayıcı, tarayıcı, tarayıcı. Okey. Alman lazım onu. Abi almıyorsun. <laughs> İkiniz de boş Q denemesi. Lee'yi yüksek ihtimal şimdi bize gelecek. Tamam kaç kere, kaç kere, kaç kere. Kaç kere.
Prensesi ne kadar rahatsız edici ya.
Yo, Lee niye hala orada bekliyor peki? Çok garip. <laughs> Thresh'e bak. Dümdüz duruyor. Oo. Çok kötü Q'ydu be. Thresh.
Hop. Ben geri gelirim arkadaşım. Sana gerek yok. Fener'e gerek yok yani. Al abi onu da. Aynen. Buradan devam ederiz. Şu an botu domine ettik. Ee, Ezreal geri düştü. Bu bizim için bir tık iyi. Ezreal'in toplaması biraz zor olacak ama bak. Hop. Ya yürü git lan o. O nasıl bir damage amına koyayım, oradan vurabiliyor bana. İtelim burayı da. Bize gelecekler. Hiç yoktan fight'ı biraz daha burada döndürürüz. Gitme gitme, gerek yok. Buraya gel abi. At abi totemini. At abi totemini. Aynen öyle. Çok iyisin. Yanımdaki Thresh güzelmiş bu arada. Adamın oynayış tarzını beğendim. Sağda botu biraz kötü. Ben kendi açımdan söyleyeyim. Thresh alınmaması gereken bir bot. Gel abi. Sıkıntı yok. Oynarız. Yakala bunu. Hadi. Hadi abicim. Hadi. Hadi bir tane ya. Çok güzelsin. Onu aldık. Bunu aldık. Bunu da aldık. Hadi lan. <laughs> Güzeldi. Çok güzeldi be. Adamsın lan Thresh. Adamsın lan Thresh. Çok güzel oyundu be. Çok güzel oyundu be. Gerek yok. Bir tane şeye gerek yok. Geldim buraya. Oyna baba buraya. Bizim jungle'ımız nerede? Abi bizim jungle'ımız niye küçük sallıyor? Yani tamam, gerek yok, gerek yok, gerek yok, gerek yok, gerek yok, gerek yok, gerek yok. Alamadık ya. Senin var ya ağzına sıçayım ya. Babacım senin ağzına sıçayım ya. Ya böyle bir oynayış tarzı yok ya. Çok bedava verdik. Geri çekilecektik orada da çekilemedik ya. İşte jungle'ın önemi. Biz o kadar öndeyiz. Adam botta oynamıyor. Ejder almıyor. Adam sağda orman dönüyor. Çok gereksiz.
Ah, burada totem var bak. Şuraya tara. Oha. Oha. Benim büyü direncine mi ihtiyacım var? Yo. Kim aldı? Bir K'yı. Brand aldı. Nasıl ya? Çok fazla damage attı ya bana. Birazcık oynamanız lazım burada. Hadi be. Burayı da aldık. Okey. Güzel. Bak Malmortius şu an hayatımı kurtardı benim. Hop bana Ezreal ulti attı. Okey. Yani onunla bana bir şey yapamazsın abi. Boşuna geliyorsun bana. Kardeşim kendim yaptım ya onu. O basit. Normal Paint'ten bile yapabilirsin onu. Bir tane yazı formatı al. Beğendiğin bir tane yazı formatını seç. Kolay onlar ya. Gel devam edelim. Şey bile yapabilirsin. E, komple çerçeve olarak yapmayabilirsin. Bir resim olarak bile koyabilirsin oraya. Ön tarafına webcam koyduğun an böyle çerçeve olarak gözükebilir. Bak babacığım bedava bedava gel. Yakala. Ah be Thresh'cim, ah be Thresh'cim, ah be Thresh'cim. Hadi be. Yakala artık birini. Görmüyorum. Arkadaşım görmüyorum. Görsem sana yardım edeceğim ama. Yani babacığım bir tane totem atacağım baba ya. Tamam okey. Gel abi. Yani Thresh ben de beraber oynaman lazım bebeğim.
Hoş geldiniz.
İyi hoş geldin kardeşim. Fener, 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 fener. Fener, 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 fener lazım bana. Fener lazım. Amına koyayım fener lazım ya. Bak gene gene şeyimiz yok. Totemimiz yok.
Ya abicim görmüyorum hiçbir şey. Gerçekten görmeden oynuyoruz ya. Olabilir kardeşim, gireriz. Hangi lane oynuyorsun? Tamam abi, salın burayı. Mid jungle. Olabilir aslında. Onu oynarken göreceğiz kardeşim. Şu an söylemene gerek yok. Gir abi, gir abi, gir abi. Ha, hayır işte. Oo. Hadi be. Aldık burayı. Tamam, okey okey okey. Güzel. Bayağı iyi oldu. İşte böyle zorlarsanız buraya hiçbir şey yapamayız. Hadi be. Yakalamanız lazım. Evet, şunu yakalaman lazım. Çok güzel ama kaçar oradan. Artık şey oynamamız lazım. Yani yetmiş F P S'lerde ben de şaşırıyorum. Altta bir sürü şey açıyorum ya. Yani şu an çok bir sıkıntı görmüyorum, öyle söyleyeyim. Oyunda çok bir fark yok gibi. Ay giremeyiz, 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 giremeyiz. Ne yapmayın ya. Siz buraya çaldıracaksınız. Ben söylüyorum size. Oğlum Fizz'i bıraktınız orada, amına koyayım. Okeyim de.
Hoş geldiniz.
O da öldü, okey. Hop. Hadi be. Ya sikeceğim. Öf. Çok fazla. üç K para var üzerimde bir de ya. Adam baksana bir iki oynuyor ve dakika otuz oldu. Daha asisti yok adamın ya. Abicim çaldıracaksın, çaldıracaksın. Bizi bekleyin ya. Ben sana bir şey söyleyeyim. Kesin çaldıracak ya.
Çok güzel, evet. Evet. Onu da aldık. Okey, tamam. Gir abi şimdi. Ne bakıyorsanız yiyin abi. Ya oğlum ben varım artık burada. Tamam, siktir et. Hey, Baron'u alabiliriz. Baron'u alabiliriz. Gel abi yürü Baron'a. Sen ne yapıyorsun, manyak mısın ya? Çok güzelsin. Tamam yürü. Yürü yürü yürü. Yürü. Hadi tamam okey. Abi hoş geldin. Teşekkür ederim. Bizim Fizz ölecek. Tamam yürüyün abi. Son bir base. Artık oyunu bitiriyoruz. Çok kötü bir ulti Fizz. O E kullanmanın bir mantığı yok aslında ama. on dokuz saniye W var. Ne almış? Oo, okey. Ama seni keserim söyleyeyim. Gel. Gel bana. Hadi lan aha. Hadi be. İkisini de sıçrattı ama. <laughs> Abi çok iyi ya. Bunu bunu bunu. Tower'dan boşuna damage yiyorsunuz. Siz oynarım burada ama söyleyeyim. Ee.
Yes.
Eyvallah abi. Oğlum niye o kadar zorluyorsunuz ki? Bitirin burada.
Yes.
Hop aldık pentayı. Hadi be. Hadi be, ciddi misin? <laughs> Dur lan sen de. Pentamı vermediniz. Pentamı vermediniz. Ne güzel stun attı adam ya. <laughs> Güzeldi. Güzel oyundu. Yani hasar konusunu tartışmaya gerek yok diye düşünüyorum. <laughs> altmış k. Uf. <laughs>